Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bölümümüzde arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Yani arkadaşlar füzeyle kuleler yıkma oyunu. Kuzenim de yanımda. Kuzenim, konuşmak ister misin?
Evet. Ben şu an mavi kuledeyim arkadaşlar ama Ata yeşil kulede.
Ama o şu an bana dalıyor. Kesin.
Hayır, ben sarıya dalıyorum.
He, adamsın. Öldüm mü?
Ben adam değilim ki.
<laughs> Adam. Adam olmak istemiyor.
Evet, istemiyorum.
Arkadaşlar şu an fena sıkıyorum.
O alt temeli yıktım sarının.
Aynen gitti. Gitti, sarı gitti ya. Yazık oldu arkadaşlar.
Hiç de yazık olmadı bence, iyi oldu.
Aha! Gittiler arkadaşlar.
Kimler?
Blue.
Biz de gittik. Aa, biz sarıdanız.
Ne?
Biz sarıya geldik.
Evet.
Neden?
Aa, ben seni yıkarım.
Ben de seni yıkarım.
Şaka ya, ben seni niye yıkayım?
Ama ben sarıyım.
He?
Sarıya geldim ben.
Hayır, sen hala yeşilsin.
Hayır.
Evet.
Bak.
Sen hala yeşilsin. Aa, yıkıldı o kule sarı. Sarı kule yıkıldı. Ya adamlarım sıkmayın.
Bak, red, blue, green hepsi aynı şeyde.
Oha. Nasıl kaz- Nasıl kazanacağız biz?
Neden? Bilmem ki.
Hayır, biz gittik.
Biz mi kazandık?
Evet.
Ee, hey, ben kazandım.
Ama Sireyle kazandınız.
Aa, ben yine sarıyım.
Sarı mı? Ben mavi.
Ben senin yanına geliyorum.
Sakın bizim kuleyi yıkma. Ben de sizinkisini yıkmayacağım. Dur dur ben seni diyorum. Ya git buradan.
Neden?
İlayda git. Sen bizim kuleyi yıkarsın. İlayda gel yeşile.
Neden?
Yeşile dal. Gel.
Ya onlar bana attı, öldürdü.
Tamam, yeşile dal. Bir şey olmaz.
Benim neden kılıcım yok? He, varmış.
Benim yok.
Ama kılıçla ben hiç... Oo, bizim üstü yaktılar.
Biz vallahi sadece yeşillere dalıyoruz şu an. Bakayım mı videolar yüklendi mi arkadaşlar acaba? Aa, baksam mı acaba? Arkadaşlar. Aha, bizim alt temeli çökertiyorlar.
Of, ölüyoruz ya.
Baksam mı acaba?
Bizimkisini de her şeyi çökerttiler. Bitti gitti. Benimkisine bakın ya.
Arkadaşlar evet, bizden bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.